Evet, sıra sende 15. %8 faiz ile 9225 TL'ye bali olan ana para 9125 TL'dir. Vadesi kaç gündür? Bakın bana burada günlük bali vade formülünü vermiş. O zaman ben de sayıları yerleştireceğim, bulacağım. Ne demiş? 36.500 çarpı B eksi A. Bu B eksi A dediğimiz şey nedir? 9225 eksi 9125. Bak burada çıkartıyorum. 9225'ten 9125'i çıkarayım. Bak ne olacaktır? 100 lira çıkacaktır zaten. 0 0. Bak 100 lira, tamam. 100 lira. O zaman ben hemen sayılarımı yerleştirmeye başlıyorum. 36.500 36.500 çarpı ne dedik? 100 bölü diyorum. T neydi? Faiz oranımız. Faiz oranımız ne? %8. 8 çarpı diyorum. A diyor. Ne? Ana para. Ana param ne? 9125 diyordu bak. Ana para 9125. 9125. Şimdi ben böyle yaptığım zaman ne oluyor? 36.500'e 100'ü çarparsam ben ne ederim? 3 milyon 650 bin elde ederim. Tamam. Bölü diyorum. 9125 ile de 8'i çarptığınız zaman kaç edersiniz? 73.000. Evet, bu da 73.000 ediyor. Şimdi 3 milyon 650 bin bölü 73.000 yaptığınız zaman da 50 buluyorsunuz arkadaşlar. Bu 50 neymiş o zaman? Vadesi kaç gündür diyor. Vademiz 50 gündür diyoruz. Şimdi geldik sıra sende 16'ya. Şimdi diyor ki %8 faiz ile 3180 TL'ye bali olan ana para 3000 TL'dir. Vadesi kaç aydır? Burada da bana aylık bali vade formülünü vermiş. O zaman ben ne yapacağım? Yine sayıları koyacağım. Bak 3180'den 3000'i çıkarırsam şu B eksi A'yı bulurum. Kaç? 180 oluyor zaten. Biliyoruz. Tamam. 1200 çarpı 180 diyoruz. Bölü T çarpı A. T neydi? Oran. O zaman oranımız ne? Yine 8 çarpı diyoruz. Ne? Ana para. Ana paramız ne? Bak ana para 3000 TL'dir diyor. Ana para 3000 TL. Tamam. Şimdi eşittir diyorum. 1200 çarpı 180 yaptığın zaman 216.000 geliyor. 216.000 bölü 8 çarpı 3000 de zaten 8 kere 3 nedir? 24. 24.000 geliyor. Sen buradan 216.000'i 24.000'e bölersen 216 24 zaten ne yapar? 9 yapar. O zaman neydi sorumuz? Vadesi kaç aydır diyor. O zaman biz de buraya diyoruz ki 9 aydır vadesi. Sıra sende 15 ve 16'yı da böylece bitirmiş olduk.